Zamanında bir şey daha fark ettim. Bugüne kadar oryantalist fotoğrafçıların Türkiye, bugünkü Türkiye Cumhuriyeti toprakları ve geçmiş Osmanlı topraklarında çok ciddi çalışmalar yaptığını duyuyordum. Fotoğraf tarihinde çok önemli. Çünkü makinenin ilk ortaya çıkışı ile 1840'lardan başlayan, onu izleyen yıllarda inanılmaz sayıda fotoğraf makinalı kişi buraya gelmiş. Önce Sultan Abdülaziz döneminde, sonradan da Abdülhamit döneminde davet edilmiş. Ve çok ciddi bir envanter çıkarılmış. Bu fotoğraflardan bizim hiçbir zaman haberimiz olmamıştır. Çünkü altlarındaki yazıyı biz Arapça diye anlayamıyorduk.
Siz onu da eleştiriyorsunuz. Diyorsunuz ki Türkçe devrimi bir devrim değil, bir kopuştur.
Bence yani dünyada bize öyle anlatılmıştı. Arapçayı çağrıştığı için, zor olduğu için biz Arap alfabesini bırakıp Latin alfabesine geçtik. Latin alfabesine geçmesini ben çok isterim, çok güzel kullanıyorum. Ama niye 1000 yıllık bir kültürün birikimini bir anda hiç anlaşılmayan bir dil gibi niteleyip üzerine beton döküp,
Ama devrim demek bu demek. Siz bu devrimin yanındaysanız bunu anlayabilirsiniz. Karşısındaysanız
ben o zaman harf devrimi olmaz. Hani bugün yanı başımızda,
Gerçi Attila İlhan da sizin gibi düşünüyor bu arada.
yani Allah rahmet eylesin Atilla ustamız da bizim için değerli ama hayır, İran'da bugün herkes Farsçayı Arap alfabesiyle okuyup yazıyor. İsrail'de, Yunanistan'da, Rusya'da kendi alfabeleriyle okuyup yazıyorlar. Üstelik Latin alfabesini kullanıyor. Üstelik Latin alfabesinin ilk uygulanışı bizim Cumhuriyet tarihinde değil. Yani 1918'de Yön gazetesi çıkarılıyor. Üstelik Lenin'in bizzat isteğiyle Azerbaycan'da çıkarılıyor. İlk uygulama orada. Yani bir ilk değil. Ben aşağı yukarı Roma döneminden, Bizans döneminden devralınmış bir uygarlığa ilişkin izin kayda geçmiş envanterini niye başkalarının tercümesiyle okuyayım? Geçen 2 sene önce Yemen'e gittiğimde gel seni sizin kütüphaneye götüreyim dedi adamın biri bakanlıktan. Gittim. Burada biliyor musunuz Skorta'daki balıklara ilişkin çok güzel kitaplar var dedi. Bir kitap çıkardı. İçi muhteşem minyatürlerle dolu. Skorta diye bir ada. Az gizlen bir ada. Okusana dedi. Okuyamam dedim. Oku dedi, Türkçe bu dedi. Hayır ben dedim Arapça bilmiyorum. Yani Arap alfabesi olduğu için bilmiyorum. Ben de bilmiyorum dedi. Ya düşünebiliyor musunuz? Sizin Sana'daki kütüphanede o bölgedeki yaşayan hayvanlar üzerinde bir ciddi bir hazineniz var. Siz bu hazineyi bugün Fransızlardan, İngilizlerden, Amerikalılardan alıp onların suyunu suyunu okumak zorunda kalıyorsunuz. Bunlar eğer tümüyle tercüme edilmiş olsaydı, tümüyle bana aktarılmış olsaydı tamam diyecektim size. Ben kivi meyvesiyle kivi kuşu arasındaki farkı seyahatlerimde öğrendim.
Yani 1560'larda yayınlanmış Tarihi Hindi Garbi diye bir kitap Yapı Kredi Bankası tarafından İngilizce ve Osmanlıca çıkarıldı. Orada bırakın kivi meyvesiyle kuşu arasındaki farkı, size bütün her şeyi veriyor. Biz niye bunları Özal'ın bize kazandırdığı değerler diye yine değerler diye tanıyalım? İşte eskinin o, yani evet benim dedem Osmanlıcayı uzun bir dönem kullanmış, babam bana aktarıyor. Dedemin mektuplarını gördüğüm zaman hep Osmanlıcaydı. Ama birdenbire bir kopuş yapıp bir öncekini tamamen yerin dibine sokmak, karalamak yanlış bence. Ben şey değilim, ben yeni Osmanlıcı ben değilim. Ve dediğim gibi,
Anladım. Siz eski Osmanlıcısınız.
hayır, ben var olan bütün kültürlerin, ya bilgi evrensel bir olaydır.
Da bilgiler devam etsin.
Yani bunu değerlendirirken gelip de bana benzeyeni alayım, bana benzemeyeni almayayım ayrımına gitmek.
Orta Doğu'yu iyi biliyorsunuz. Bizim bu muhteşem